Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ikinci fasikülümüze giriş yapacağız. Peki ikinci fasikülde neler var? Gelin birazcık bakalım. Şimdi ikinci fasikülde rasyonel sayıları işleyeceğiz. Öncelikle rasyonel sayıların ne demek olduğunu öğreneceğiz ve onları sayı doğrusuna göstereceğiz. Daha sonra rasyonel sayılarla ondalık gösterimlerin ilişkilerine bakacağız. Bunları sıralayacağız, karşılaştıracağız büyükten küçüğe, küçükten büyüğe şeklinde. Ve rasyonel sayılarla 4 işlem yapacağız. Toplama, çıkarma, çarpma, bölme. En son yani benim en çok sevdiğim yer şu kısım arkadaşlar. Çok adımlı işlemler. Kare küp hesaplayacağız. En sonda tabii ki problemsiz olmaz diyerek problem çözeceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Şimdi rasyonel sayı dediğimiz şey tam olarak ne demek? Rasyonel sayılar. Öncelikle rasyonel sayıları gelmeden önce şunu söylemek istiyorum. Lütfen bunu gözünüzde büyütmeyin çünkü bunu ilk defa göreceksiniz. Zor bir konu değil, baştan söyleyeyim. A ve B birer tam sayı olsun diyoruz. İki tane tam sayı aklımızda tutuyoruz. Eğer bu sayıları biz A bölü B şeklinde yazabiliyorsak bu sayıya rasyonel sayı diyeceğiz. Yalnız burada bir kuralımız var. A bölü B şeklinde yazacağız. Ne demek bu? 1 bölü 2 olabilir. Eksi 5 bölü 15 olabilir. 7 bölü 8 olabilir. 0 bölü 10 olabilir. Ama tek bir şey olamaz. O da şu. Üstteki sayı ne olursa olsun alt tarafımız 0 olamaz. Tamam mı arkadaşlar? Rasyonel sayılarda tek bir kuralımız varmış. O da neymiş? Eğer payda da 0 varsa biz onu rasyonel sayı olarak kabul edemiyormuşuz. Neden peki hocam? Niye kabul edemiyoruz? Çünkü biz şunu öğrendik. 0 bölü sayı kaça eşitti arkadaşlar? 0'a. Ama sayı bölü 0 neydi? Tanımsızdı. Biz tanımsız bir şeye rasyonel sayı, tam sayı, doğal sayı diyemeyiz. O yüzden neymiş? Rasyonel sayı olmanın tek bir kuralı varmış. Altta 0 olamaz. Ayrıca rasyonel sayılar Q sembolüyle gösteriliyor. Q artı pozitif sayılar demek, pozitif rasyonel sayılar demek. Q üzeri eksi de negatif rasyonel sayılar demek oluyor. Doğal sayılar neydi? Neydi? Tam sayılar da Z'ydi. Bunların gösterimini lütfen unutmayın. Doğal sayı N, tam sayı Z, rasyonel sayı da Q olarak ifade ediliyor. Şimdi şöyle aşağıya bakalım birlikte. Doğal sayılar tam ve tam sayılar paydası 1 olan rasyonel sayılardır aslında. Ne demek bu? Şimdi 3 bir tam sayı değil mi? Aynı zamanda bir doğal sayı ve bir rasyonel sayı. Neden? Çünkü her sayının altında gizli bir 1 var. Bakın bu da A bölü B şeklinde yazılmış mı? Yazılmış. O halde neymiş? Doğal sayılar ve tam sayılar aynı zamanda rasyonel sayılarmış. Tamam mı? Peki burada ne diyor? Ondalık gösterimlerde diyor rasyonel sayılar şeklinde yazılabilir. Zaten bunu birazdan çokça yapacağız.
Ondalık gösterimleri rasyonel sayılara çevireceğiz birlikte. Bunu detaylı anlatacağım ama şimdi önce bir örneğe bakalım arkadaşlar. Örneğe bakmak istiyorum. 0,4 diyor. Şimdi ilk kısım, virgülden önceki ilk kısım bizim tam kısmımız. Tam kısım ne burada? 0, yani hiçbir tamımız yok. Buraya bakın. Burada tam kısmımız neymiş mesela? Eksi 1'miş. Şimdi buraya geliyorum. Bunu nasıl yazarız? Bakın önce bütün sayıya bakıyorum. Yani şuradaki sayı ne görüyorsunuz? 0,4 değil mi? Ama sıfırın bir önemi yok bizim için ilk başta olunca. O yüzden direkt olarak 4'ü görüyorum ve üstte 4'ü yazıyorum. Alt tarafı peki nasıl yazacağım? Alt tarafı da şöyle yazıyorsunuz. Virgülden sonra bir basamak var ya burada bakın. Bu şu demek. Burada bir tane sıfır var demek. Eğer virgülden sonra iki basamak varsa neymiş bakın? 2 tane sıfır var demek. Yani buradaki basamak sayısını 10, 100, 1000 ile ilişkilendirebilirsiniz. Yani eğer mesela virgülden sonra şöyle 3 basamak olsa bu ne demekti? Alt tarafta 3 tane sıfır olacak. Yine sayımız kaçtı? 123'tü diyecektiniz. Tamam mı? Aynı şekilde rasyonel sayılar yüzde sembolleriyle de gösterilebilir. Mesela %5 ne demek? 5 bölü 100 demek ya da işte %5 demek. Yine bakın A bölü B şeklinde yazılıyor mu? Yazılıyor. O zaman nedir bu? Rasyonel sayıdır diyeceğiz. Anlaştık mı? Şimdi bunları rasyonel sayı şeklinde yazalım diyor. Arkadaşlar rasyonel sayı şeklinde yazın demek bunları A bölü B şeklinde yazın. Yani sayı bölü sayı şeklinde yazın demek. Peki tekrar hatırlatıyorum. Bir kuralımız vardı rasyonel için. Alt taraf 0 olamazdı. Anlaştık mı? Bakıyorum 6. 6 var ama bunun ne lazım? Bir de altına 1 lazım. O halde bu 6 bölü 1'dir diyorum. B'ye bakıyorum eksi 14 diyor. Bu aslında nedir? Eksi 14 bölü 1'dir. Çünkü her sayının altında gizli bir 1 var demiştik. Buna bakıyorum C'ye. 0 var ama altında 1 var. 0 bölü 1'den 0 çıkar. D'ye geldim. Eksi 1 var. O halde altında 1'e 1 yazıyoruz ki A bölü B şeklinde ifade edebilelim. Geldim. Eksi 0,1. Şimdi öncelikle şu çizgimizi koyalım. Başımıza da eksi koyalım. Bakın tam kısmı 0 olduğu için şimdi şuraya gidip 0 yazmanızın bir manası yok. O yüzden orayı boş bırakıyorsunuz. Ve sayımız kaçmış? 1. O halde 1'i yazdım. Peki alt tarafa ne yazacaktım? Bakıyordum virgülden sonra bir basamak var. O halde bir tane 0 ama 0 boş mu kalsın? Hayır, başına 1 eklemek zorundayız. Tamam mı? Geldim F'ye. Yine şimdi tam bir yok burada. Yani hiçbir tam yok. O yüzden başına hiçbir şey eklemiyorum ama eksi olduğu için şuraya bir tane eksi ekliyorum. Burada bakıyorum sayım kaç arkadaşlar? 1. Yani şuraya 0, 1 yazmayız değil mi? Hani mesela şuraya bakın 0, 4 yazmıyor. 4 yazıyor çünkü.
Bakıyorum virgülden sonra 2 tane basamak var. O halde ne yapıyorum? 2 tane 0 koyuyorum. Bir de 1 koymam gerekiyor. 1'i de oraya koydum. G'ye geldim. Yine tam kısım yok. O halde şöyle gösterebilirim. Yine sayım 1. 1'i yazdım. Virgülden sonra bakın 1, 2, 3 basamak var. O zaman 1, 2, 3 tane 0 var. Ama başına da 1 koymak zorundayız. Tamam mı? Geldim buraya. Şimdi tam var değil mi? Bakın burada ne var? Bir tane tam var. O halde bir tamı yazıyorsunuz. Geri kalan ne? Burada 1 kalıyor. Buraya 1 yazıyorum. Virgülden sonra bir basamak olduğu için de ne ekleyeceğim? Bir tane 0 ve 1 ekleyeceğim. İleride göstereceğim ama yine burada önden göstermek istiyorum size. Bunu bir kere daha göstereyim. Farklı bir şekilde daha gösterebilirim. Arkadaşlar burada hangi sayıyı görüyorsunuz virgül olmadan? 11 değil mi? O zaman 11'i yazıyorum. Anlaştık mı? Bölüyü koyuyorum. Virgülden sonra kaç basamak var? Bir tane. O halde bir tane 0 yazıyorum ve başına 1 koyuyorum. Bu ikisi birbirinin aynısı. Neden aynısı hocam? Çünkü şunu genişlettiğiniz zaman <coughs> 10 kere 1 10'dur. 1 ile topladığınızda bakın bu da ne oldu zaten? 11 bölü 10 oldu. Yani bu ikisi aynı şeyler. Anlaştık mı? Geldim I'ya. %3 diyor. Bu ne demek zaten? %3 demek. %10. Bunu da böyle yazalım ya da 10 bölü 100. %50 diyor. %50 ama önümüzde bir tane eksi var. Eksiyi ekledik. Bu da yine eksi %75 diyor. O halde %75'imizi yazmış olduk. Tamam mı? Burası bu kadardı ve geçtim. Şimdi zaten ben bundan az önce size bahsetmiştim ama tekrar bahsedelim. A sıfırdan farklı bir sayı olmak üzere A bölü 0 neymiş? Rasyonel bir ifade değilmiş. Neden? Neden? Çünkü sayının sıfıra bölümü tanımsız yapıyordu. O yüzden bunu rasyonel sayı olarak kabul etmiyoruz. Tamam mı? Geldim. Rasyonel sayı olanları tikleyin diyor. Tikimizi açık yeşille atalım hadi. Şimdi 0 bölü 0,8 diyor. Bunu rasyonel sayı yapabiliriz değil mi? Tabii ki yapabiliriz. Nedir bu hatta? 8 bölü 10'dur. Eksi 5 diyor. Evet, eksi 5 bölü 1'den bu da bir rasyonel sayıdır. Bu zaten rasyonel, bakın bir şey bölü bir şey var. Burada da yine bir şey bölü bir şey var. Ya sayı bölü sayı var. Bunu aklınızda öyle tutabilirsiniz. Rasyonel sayı neymiş arkadaşlar? Bir şey bölü bir şey. Sadece burası 0 olamaz. Yine bakın bir şey bölü bir şey. Bir şey bölü bir şey var ama altta 0 var ya. O yüzden bu rasyonel sayı değildir diyeceğiz. Bakıyorum 3. Yine bunun altında bir gizli 1 olduğu için rasyonel sayı bir şey bölü bir şey, sayı bölü sayı oluyor çünkü. 0 bölü sayı, evet. Bunun hiçbir Ne denir ona? Sıkıntısı yok değil mi? Çünkü tek sıkıntı neredeydi? 0 altta kalınca oluyordu. Burada olabilir çünkü bunun cevabı zaten 0 çıkıyor. Bakıyorum bir şey bölü bir şey. Bu ne? %2 diye gösterilir. O halde bu da rasyonel diyeceğiz. Sadece rasyonelliği bozan kimmiş? Buymuş. Geldim 3. etkinliğe. Diyor ki ait oldukları kümeleri işaretleyin. <laughs> Öncelikle şunu göstermek istiyorum. Doğal sayı nasıl gösteriliyordu? Doğal sayı N'den geliyordu. Yani nature'dan geliyor. Natural'dan geliyor. Doğal İngilizcenin baş harfi. Tam sayı neydi gençler? Tam sayı Z'ydi. Rasyonel sayı neydi? Q'ydu. Anlaştık mı? Yani bunun şu an bir önemi yok ama yine de aklınızda bulunsun, hatırlatalım. O halde bakın 10 bölü 2 bir şey bölü bir şey. Zaten rasyonel yazamadım. Zaten rasyonel sayı değil mi? Peki 10 bölü 2 dediğinizde kaç oluyor 10 bölü 2? 5 değil mi? Bu 5. O zaman 5 doğal sayı ve tam sayı. O zaman hepsini sağladık. Geldim ikinciye. Bakıyorum eksi 9 bölü 3. Eksi 9 bölü 3 kaç arkadaşlar? Eksi 3. Peki eksi 3 zaten bir şey bölü bir şey olduğu için rasyonel sayı. 3 yani 3 bildiğimiz 3. Bu o zaman nedir? Tam sayıdır. Ama doğal sayı değil. Neden doğal sayı değil? Çünkü doğal sayı 0, 1 diye böyle sonsuza gidiyordu. Ama eksiler doğal sayı olamıyordu. O halde buna doğal sayı diyemeyiz. Tamam mı? Geldik 1 bölü 2'ye. 1 bölü 2 bir şey bölü bir şey, sayı bölü sayı. O zaman bu nedir gençler? Bu rasyonel sayıdır. Tam sayı mı peki? Yani 1'i 2'ye tam olarak bölebiliyor musunuz? Hayır. 1'i 2'ye tam olarak bölemiyorsunuz. Bu aynı zamanda doğal sayı da olmuyor. Tamam mı? Şunu çarpı atmamışız. Şuna çarpımızı atalım. Geldim diğerine. Bakın 3 tam, yanında da 4'te 2 var. 4'te 2 bir tam belirtmiyor değil mi? Yani tam olarak 2'yi 4'e bölemiyorsunuz. Yarım oluyor. O halde bu tam sayı değil. Bu doğal sayı da değil, değil mi? Çünkü 0, 1, 2, 3, 4 diye böyle gitmiyor. Doğal sayı da değil. Rasyonel sayı mı? Tabii ki. Çünkü bir şey böyle bir şey. Neyle yazalım? Pembeyle yazalım. Devam edelim. 0 bölü 14. Arkadaşlar bu kaç? 0. 0 bir doğal sayı, 0 bir tam sayı ve kesir olduğu için, bir şey bölü bir şey olduğu için bu bir rasyonel sayıdır diyoruz. Tamam mı? İşte geldik. Bakın bir şey bölü 0. Neydi? 0 aşağıda olmayı sevmiyordu. O yüzden bu bir rasyonel sayı değil. Tam sayı da değil çünkü tanımsız çıkıyor değil mi? Bunun cevabı tanımsız çıkıyor. O halde bu bir doğal sayı da değil diyoruz ve bu etkinliğimizi de bitiriyoruz. Şimdi geldik aşağıya. Hani az önce gördük ya, bakın mesela şurada eksiği nereye yazmış? Başa yazmış. Ama eksiği başa yazmak zorunda değil. Bakın hemen şuraya baksanız eksi üstte değil mi?
Altta olan var mı? Bakıyorum. Bakın mesela burada da altta. Yani bizim eksimizin nerede olduğu önemli değil. Yeter ki herhangi bir yerde ama bir yerde olsun. Şimdi burada nerede bakın? Burada ortaya koyulmuş. Burada mesela üste koyulmuş. Burada alta koyulmuş. Her halükarda bir tane eksi olduğu için hiçbir önemi yok. Hepsi aynı sayıdan bahsediyor diyoruz. Tamam mı? <clears throat> Geldik buraya. Şimdi bunları bulacağız sizle birlikte. Bakıyorum üstte 6 var, üstte 6 var. Bir tane 13 eksik zaten değil mi? Şu renk değiştireyim bir saniye. Zaten burası için bir tane 13'üm eksik ama bir tane de neyim eksik gençler? Bir tane de eksi eksik. O yüzden eksi 13'tür diyorum. İkinciye bakıyorum şimdi. 7'm var evet ama kim yok yukarıda? 10 yok. Bir de bakın ne yok? Eksi yok. O halde burası da eksi 10 geldi. Buraya bakalım üçüncüye. Şimdi bakın 5'ler var. İkisinde de 5 var. İkisinde de eksi var. O halde burada sadece kim eksik diyoruz? Sadece 9 eksiktir diyoruz. Ve son etkinliğimizdeyiz. Bakın 8'ler zaten var değil mi? 6 koymam lazım. 6 koymam lazım ama eksi koyacak mıyım? Hayır. Çünkü burada eksi ile eksinin bölümü zaten artı geliyor değil mi? O zaman burada sadece kim eksiktir? 6 eksiktir diyoruz. Ve şuradaki etkinliği bizden tamamlamamızı istiyor. Bir renk değiştirelim hemen. Neyle yazalım? Cırtlak bir pembe istedi canım. Onunla yazalım. Şimdi şu liranın cevabını bulacağız. Karemiz neydi? Eksi 13'tü. Artı. Üçgenimiz kimdi? Eksi 10'du. Onu da yazdık. Arada eksimiz var. Ters üçgenimiz 9 eksi bu ney maça mı kız mı bilmiyorum. Bu ney 6. Bunu da yazdık. Eksi 13 eksi 10'dan burası eksi 23 gelir. 6 eksi 9, 9 eksi 6'dan burası da zaten 3'tür. Bir de arada eksimiz var. O halde cevabımız eksi 26 olmuş oldu. Tamam mı gençler? Geldim. Bir sonraki videomuzda rasyonel sayıları sayı doğrusunda göstereceğiz sizlerle. O zaman bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Görüşürüz.